Merhaba değerli dostlarım. Üsküdarlı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Üstadı Üftade Hazretlerinin hizmetinde daha ilk yıllarında talebe iken birçok talebe arkadaşlarının arasında üstadımın yanında ayrı bir yeri vardı. Üftade Hazretleri talebeleri arasında en çok onunla ilgilenir, birçok iltifatlar eder ve onun yetişmesine ayrı bir ihtimam gösterirdi. Üstad o talebesiyle fazla meşgul olmasını etraftan hissedenler ve birçok talebesi çekemezler ve Üftade Hazretlerine derler ki, biz de talebeyiz. Onun bizden ne farkı var? Talebelerinin ve bazı müritlerinin bu halini sezen Hazreti Üftade onları imtihan etmek istedi. Hepsini huzuruna çağırdı. Ellerine birer bıçak ve birer de tavuk verip bunu gidip kimsenin görmediği bir yerde kesip geleceksiniz. Tek şartım keserken kimsenin sizi görmemesi ve yalnız olmanızdır. Kim daha çabuk gelirse benim en çok takdirimi o talebem kazanmış olur buyurdular. Bıçakla tavuğu alan talebeler süratle etrafa yayıldılar ve kendilerine göre gizli birer yer bularak kesip getirdiler. Fakat o hakkında dedikodu yaptıkları, onun bizden ne farkı var dedikleri talebe hayli zaman olmasına rağmen ortalıklarda yoktu. Erken gelenler kendi aralarında konuşuyorlardı. Hocanın huzuruna çıkmaya yüzü yok ki, kesip de gelsin. Kim bilir şimdi nerelerde dolaşıyor diyorlardı. O talebe hayli zaman sonra elinde canlı tavuk olduğu halde kesmeden çıkıp geldi. Tavuğu kesip gelenler ona gülmeye başladılar. Tavuğu kesmeyi becerememiş diyorlardı. Hocası Üftade Hazretlerine, herkes kesip geldiği halde sen nerede kaldın? Seni bekliyoruz. Bu zamana kadar neredesin? O zaman daha talebelik yıllarını yaşamakta olan, daha sonra büyük bir mürşid olacak olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri şöyle cevap verdi. Hocam, sizi beklettiğim için özür dilerim. Lakin ben nereye gittiysem beni kimsenin göremeyeceği bir yer bulamadım. En kapalı bir yer dahi bulsam iyi biliyordum ki Allah Celle Celaluhu beni mutlaka görüyordu. Böylece bir yerden başka bir yere koştum, sizin emrinizi yerine getiremeden geldim dedi. Bu hadiseden sonra anladılar ki hocasının neden en çok onu sevdiğini ve onunla daha fazla niçin alakadar olduğunu mahcup bir şekilde başlarını önlerine eğdiler. Çünkü Allah'a gizli olan hiçbir mekan ve zaman yoktu. Bizler de hayatımızı yaşarken Rabbimizin gözetimi altında olduğumuzu, onun murakabesi altında olduğumuzu unutmadan bütün davranışlarımızı ona göre sergilemek, davranışlarımızda ölçülü olmak, davranışlarımızın, hareketlerimizin her safhasından, her anından hesaba çekileceğimizi unutmadan hareket etmeliyiz değerli dinleyicilerim. Rabbim iyilik ve ihsanda, cömertlikte, iyilikte hassas olan, iyilik yapmayı kendisine şiar edinen kullarından eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.